Evet dostlar, Yerevan'ı ziyaret ediyorsanız Vernisaj pazarını yani Arastası'nı mutlaka listeye ekleyin. Vernisaj Pazarı Yerevan'ın kalbinde sanat, kültürü buluştuğu büyüleyici bir açık hava çarşısıdır. El işi ürünlerinden antikalara, geleneksel halılardan ahşap oymalara kadar birçok ürünün özgün eserinin sergilendiği bu pazar hem yerli halkın hem de turistlerin ilgisini çok çeker. Sovyet döneminden kalma eşyalar ve yerel sanatçıların el emeği göz nuru eserleri Ermeni kültürünü yakından tanımak isteyenler için eşsiz bir deneyim sunar. Ben de bugün bu kültüre dahil oldum. Bugünümün altı yedi saatini oraya ayırdım. Duduk aldım, eşyalar aldım, ahşap aldım, bir sürü şeyler aldım. Kafesinde oturdum, Ermeni konyağı içtim, kahve içtim, keyif yaptım. Muazzam bir gün geçirdim. Çok keyifli bir yer. Mutlaka gelin. Vernisaj'da kendinize bir yedi sekiz saat ayırın.